Evet, hoş geldiniz. Şu an kaçıncı video başlıyorum bilmiyorum çünkü unutmuşum. YouTuber'lığı unutmuşum resmen. O kadar zaman oldu demek bu. Neredeyse 5 ay sonra tekrardan birlikteyiz. Birden vlog çekmeye karar verdim. Çünkü dün dur amca dedim çocuğa. <laughs> Ay büyük ihtimalle benden küçük bir de. Niye ağzım öyle çıktı bilmiyorum. Geçen YouTube'u bir açtım, yani Instagram'ı. Bir baktım ki bir sürü DM gelmiş. Herkes neden vlog çekmiyorsun, vlog çek, vloglarını çok özledik demişler. Çok mutlu oldum gerçekten. Çok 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 sevindim. Birileri beni bekliyor. O yüzden bir şey olmasa da çekeyim yani öyle büyük bir video olmasa da. Öyle bir başladım ama şu anda çok garip hissediyorum kendimi. Gerçekten resmen unutmuşum. Birazcık tuhaf bir giriş oldu. Konuşamadım, fark ettim. O yüzden bırakıyorum. Devamını <laughs> umarım. Alışırım tekrardan. Böyle bir kafeye geldik. Aslında pazar günü bugün. O yüzden bu kadar boş olması çok da iyi <laughs> alamet değil. Ama şanslı mıyız diyelim yoksa yemek mi kötü gelecek diyelim bilmiyorum. Böyle bir şey var. Ağaççık ve biz Senacık'layız. Rabia'cık da burada ama Rabia kameralar karşısına çıkmak istemiyor. Dedi Müge abla dedi beni çekme. <laughs>
Hasta hasta.
Senacık gidiyor. Nereye gidiyorsun?
Türkiye'ye gidiyorum. Yay.
Bu Rabia'cık da gidiyor.
Tatile gidiyorum.
Ben tek kalacağım.
Sen de gel. Ama sen de gel.
Ben başka yerlere gideceğim. <laughs> Yemekçiklerimiz geldi. Bu kızcağızlar aynısını almışlar. Ben de böyle bir sandviç almıştım. Bir de bana hediye bir şey getirmişler. Fotoğraf çekilmesi için bekliyoruz şu an. Yememe izin verilmiyor.
Benim çekmek istiyorum.
Cancağızlarım. Bu hafta çok hem güzeldi hem kötüydü. Hasta oldum. Size anlatayım şeyler. Sizin o kadar süre sonra görüşüyoruz ki size bir sürü şey anlatmam lazım.
Aa bak Betül.
Efendim canım.
Nintendo yazıyor.
<laughs> Size işle alakalı bir sürü şeyler anlatacağım.
Arkasına bak Nintendo.
Aslında ben başka bir video da çekmiştim test staj döneminden. Orada bir şeyler anlatmıştım ama onları paylaşmama kararı aldım.
Nintendo ne?
O yüzden eve gidince sizinle konuşalım, tamam mı? Tadım testi. Ay şey tadı çok güzel geliyor. Dereotu.
Ay ben bunu zaten çok hoşuma gitti. Dill butter'lı mı aldın? Çok iyi.
Onu da hash brown bir tane ucundan alayım mı? Hash brown.
Hmm.
Ay bayağı iyi. Keşke ben de alsaydım.
Okay. Şuna bak ya.
Bak bak. Bana şu an dedikodu gösteriyorlar. Bilerek kamera açmışsın. Sus çocuğum.
Utanır mıyım bilmem.
Bakayım bir daha.
Nasıl şey trigger.
Güzel bence. İlk defa beğendim bir şeyini.
Aa sen
Bunu zorla gıybet yapacağım.
biraz daha bak istersen.
Ben bunlarla takılmak istiyorum. O yüzden sizinle takılacağım.
Çok komik ya.
Gıybet günahtır.
Gıybet çekemiyorlar.
Mıdır?
Etik olmayan her şey günah bacım.
Erimiş juice Bakın böyle çok tatlı şeyler var.
Mantıklı.
Bu bir Türk
You're şey gibi. You're coming home with me.
<laughs> cebime atıyorum.
<laughs>
Bunlar ne yapıyorlar biliyor musunuz?
El yapımı gibi.
Çatal kaşıkları bir de böyle tabak da var.
Bu da turp. Bu beyaz turp.
Evet. Böyle ay ay. Masaya koyunca böyle masaya koymayalım diye böyle bunun üstüne koyuyor.
Bu ne? Bu ne? Tost ekmeği yok. Tost ekmeği hocam.
Böyle.
Ekmek yok, ekmek. Aç aç.
Ve buna ne deniliyor biliyor musunuz? Yastık. Bunun yastığı ya bu. Çok tatlı değil mi?
Mışıl mışıl uyuyor. Uyuyorsun da
Cidden cebime atsam ne olur? Ya da diyeyim ki abi sana 5000 <laughs> şey vereyim.
O da diyecek bedava orange juice verdin, daha ne istiyorsun?
Bahşiş vereyim.
<laughs>
Sen gerçekten.
Daiso'da satılıyor mudur ya? Bu tarz şeyler Daiso'da var ama.
Mesela şunu markette görsem.
El yapımına benziyor ama. Yapalım, seramik kursuna gidip bunlardan yapalım.
Evet, bizim hemen binanın altında var.
Yapalım. Ya bu da <laughs> kendine maksimum 15-20 dakika uzaklıktaki yerlere gidiyor.
Gel ne muamele
Hadi yapalım. Hep birlikte yapalım. Hadi.
Ben diyorum sabahtan beri.
Ben ilk bakalım.
Ama 3 tane yapalım.
Bakalım bakalım. Nur inmiş yüzüne. <laughs> Şans sandviç. Buna bir tane dokunursan bütün gün boyunca çok şanslı olacaksın. Hadi bakalım. Mahalleye geldiysek pazar günü zaten Seul ufacık bir ülke olduğu için hani boş bir yer bulmak aşırı zor. Ve gerçekten hiç kimsenin olmadığı <laughs> saçma sapan bir yere gelmişiz yemek yemeye. O yüzden daha güzel bir yere gidiyoruz şimdi. Muzlu pudingi çok güzel olan bir kafeye götürüyorum kızları. Kızları şimdi puding yemeye getirdim. Burası benim sevdiğim bir pudingci. Bu böyle cıgıl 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 <laughs> bir puding. Bu da banana puding.
Çekebilirsin beni artık.
Çekeyim mi? Bakalım beğenecek misiniz? Türkiye'de bundan 1000 kat güzelleri vardır tabii ki ama Kore için <laughs> bayağı iyi.
Şu an Türkiye'de yediğimiz tatlıya benziyor yani hani Türkiye'de aynı böyle yersin güzel.
Buranın adını buraya koyayım. Gelirseniz, ya Kore'de yaşıyorsanız ya da güzel tatlar için buraya gelin. Güncelleme yapıyorum. Diğer o karamelli olanı hiç beğenmedim. Yiyemeyeceğim kadar kötü. Bayağı bir yumurta tadı geliyor. Rabia beğendi ama Rabia genelde her şeyi çok beğenir. <laughs>
Ne demek bu?
Ya yiyor her şeyi genel olarak.
Sen o tavuk koç yediğin günden beri.
Sen o tavukları yedin ya o gün. Bir gün biz bir tavuk yemeye gittik. Ay kaşımın içine kaldım. Biz bir tavuk yemeye gittik. Ben yedim. Sonra çıkartmaya çalıştım tavuğu. Hani böyle çok şey olmuş. Peçete falan aradım. Sena koçan olan. Hemen şey dedi, of ne kadar kötü oldu, ne kadar abartıyorsun falan yaptı. Yedi, o da yiyemedi. Haklıymışsın dedi. O sırada Rabia hapur hapur götürüyor. <laughs>
Amcaya üzüldüm.
Amca üzüldü için yiyeceğim ama amcanın uzaklaştıktan sonra yo bence iyi diyerek yemeye devam.
Açtım. Amcaya üzüldüm. Atmak istemedim. O kadar emek emek yapmış dedim.
Ya evet, amca da bayağı yaşlı bir amcaydı ama yani çok kötüydü tadı, yiyemedim. Öyle bir olay.
Bundan kaybettim.
Çok güzel bir kafeye geldik. Tam gösteriyorum, bayağı beğendim. Böyle bir giriş yapmışlar. Böyle geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun.
Böyle. Sen hoş. Ay çok güzel oldu. Çok heyecanlıyım. Cappuccino aldım. Biraz acı ama tarçını çok güzel üstünde.
Saat.
Saat mi?
Çok güzel ya. Evim olsun var ya, böyle şeyler alacağım. Evim olsun var ya.
Evin yok mu? Sokakta mı kalıyorsun?
Gerçek bana ait bir evim olsun. Büyük bir evim olsun var ya. Böyle bu tarz eşyalarla şey yapacağım. Ama eğer bulabilirsem ikinci el falan alacağım bu tarzda. Yani hani şeyi olan.
Vintage.
Vintage yaşanmışlığı olan.
<laughs> Tuvalete gidiyorum ve Kore'de aşırı yaygın bir şeyden bahsedeceğim size. Bu şu anda tuvaletin şeysi, anahtarı. Böyle şeyleri bağlıyorlar üstlerine. Ondan sonra tuvaletler hep dışarıda olduğu için genelde yani. Nasıl açılıyorsa artık. Çok değişik geliyor. Bazen hatta tuvalet kağıdına bile elinizi tutuşturuyor ve yollarda dolanıyorsunuz. Süper beğendiğim bir olay. Şimdi buradan otobüse bineceğiz ama hava gerçekten çok soğuk. O yüzden burada sıcak alanda bekleyebiliyoruz. Böyle bir yer var. Yazın işte klima çalışıyor. Kışın da sıcak şey çalışıyor. Hemen girelim. Çok iyi bir olay. Ve sıcak totolar için <laughs> ısıtmalı koltuk bile var.
Çok iyi. Aşırı iyi.
Bir oturayım bakayım. Diyorum bakayım. Ay çok güzel.
Çok iyi. Çok ısıttı, çok güzel oldu.
Oo, beğendim. Spor salonuna yazılmaya geldik. Böyle çok tuhaf. İçeride böyle şeyler var. Ve içeri böyle çok tuhaf. Ay tövbe estağfurullah bir yer. Ve böyle bir içeriye direkt girdik, farkında mısınız? Hiçbir güvenlik bir şey yok. Bedava mı ki bu? Oo, çok değişik. Eldiven aldım kendime ve basabiliyorum eldivenle telefonumu. O yüzden çok güzel. Kızlar gittiler. Ve pazartesi sendromu <laughs> geldi falan. Ay saat bu akşamlar oluyor işte 6'dan sonrası pazar günü. Bana bir dert geliyor. Bana bir sıkıntı <laughs> geliyor. Bugün spor salonlarına gittik, gezdik. Az önce de size bir tane gösterdim zaten. Ama çok bir beğenemedim. Bir tanesi böyle pis gibiydi. Bir tanesi pazar günleri ve tatillerde kapalıymış ve ben tatillerde daha çok spor yapmayı düşünüyorum. Yani tatil oldukça da gidip hafta sonları da gitmeyi düşünüyorum. O yüzden biraz sıkıntıydı. Diğeri bir tanesine gittik. O size gösterdiğim şey çok tuhaftı içerisi. Böyle dumanlar mumanlar. Ve de böyle cam mekan yapmışlar. Herkes sizi görüyor. O yüzden biraz beğenemedim. Birazcık daha spor salonu araştıracağım. Çünkü sporu bayağıdır yapmıyorum. Neredeyse staja başladığımdan beri. Sadece YouTube'u değil, hayatımdaki her şeyi bıraktım. O kadar çılgın bir işe girme süreci yaşadım ki. Yani Kore için çok normal, benim için çok abesk bir işe girmeydi. Bunları da size zaten daha sonra anlatıyor olurum. O yüzden her şeyi artık tekrardan başlamayı düşünüyorum. Spor yapacağım. YouTube'a inşallah döneceğim yani. Böyle daha düzenli videolar atarım.
Öyle. Eve geldim. Şimdi yemeğimi yiyeyim ben güzel. Dün yemek yapmıştım. Hemen size göstereyim. Böyle bir haftalık kendime yemek yaptım. Şehriye, tavuklu şehriye salatası yaptım. Bir de bu İtalyan tarifiymiş sanırım. İtalyan neneler bunu yapıyormuş. Niye böyle üstünde şey oldu bilmiyorum. Geçen yaptığımda böyle olmamıştı. Yağ birikmiş biraz. Altına makarna var. İçine de sebzeli, tavuklu böyle sulu bir tane çorba. Değişik bir tarif. Instagram'dan gördüm, yaptım ama çok güzel oldu. Şimdi bunları biraz ısıtayım. Yemeğimi yiyeyim. Sonra sizinle konuşacağız. Şeyi anlatacağım. Stajı nasıl bitirdim, nasıl işe girdim, neler yaptım bu süre boyunca. Birazcık açılan arayı kapatalım. Ben şimdi yemek yiyip geliyorum. Yemeğim böyle oldu. Çorbamın üstüne birazcık parmesan koydum. Diğeri de böyle salatacığım. Bunun tadına sizinle birlikte bakacağım. Bu çorbanın güzel olmuş olması gerekiyor. Çünkü misoklara götürdüm. Yani annesi babası da yedi. <laughs> Hemen bakalım. Tadım yapmadım dün. Ay gerçekten çorbam olmamış. Nesi eksik bunun? Ay. Niye böyle olmuş bu? Geçen yaptığımdan çok daha fazla yapmaya çalıştım. Hani çok sevilmişti çünkü geçen yaptım. Bu sefer suyunu arttırıp malzemelerin oranını kaçırınca tabii hiç olmamış, hiç olmamış. Rezil oldum. Yemeğimi yedim geldim. Şimdi sizlere bu yılımı özetleyeceğim. <laughs> Çünkü bu yılım komple işe girme süreciyle alakalıydı. Nar ayıtlarken sizlerle şimdi konuşacağız. Şimdi çok detaylı anlatmayacağım. Çünkü bilmiyorum, böylesini daha iyi hissediyorum şu anda. Ama nasıl süreçlerden geçtim? Şöyle bir özetleyeyim. İkinci ayda yani Şubat ayında mezun oldum bu yıl. Ondan sonra hemen iş aramaya başladım. Yani Mart, Nisan gibi burada büyük iş alımları olurdu. Onlara başvurdum. Ondan sonra buradaki sistem şöyle oluyor. Büyük büyük şirketler için böyle oluyor. İş başvuruları yayınlanıyor. Önce bir başvuruyorsunuz. Kendi sitelerinden böyle onların istediği şekilde başvurular yapıyorsunuz. Ondan sonra birinci elemeye geçerseniz sınava çağrılıyorsunuz. Sınavda gene online oldu benim kendi hepsi. Sınava giriyorsunuz. Sınava da geçersiniz. Birinci mülakat, birinci mülakat geçersiniz. İkinci mülakat, ikinci mülakatı geçerseniz staj, stajı geçerseniz işe alımı oluyor. Bu genel olarak her yerde aynı diyebilirsiniz ama Kore'deki gerçekten bir ekstrem yani. Bu sürecin hepsi işte şu anda bana ne kadar ay sürdü? Nisan desek, 4. aydan beri desek 11. ayda girdim. Yani gerçekten yarım yıldan fazla sürdü benim için bu süreç. Neyse işte işimi nasıl bulduğum hakkında zaten başka video yapmıştım. Bayağı detaylı anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Ondan sonra siz en son beni staj yaparken biliyorsunuz. Staj yaparken de pazarlama alanında staj yapıyordum. İhracat kısmında stajyerdim. Ve <sighs> 4 Ay gerçekten ne kadar anlatsam, nereden başlasam, nasıl bitirsem, o kadar şu an kafamda hiçbir şey yok ki. O yüzden biraz saçma sapan anlatabilirim ama dediğim gibi şöyle üstünkörü anlatacağım genel olarak. Genel olarak bu 4 ay staj boyunca işte bir sürü sınavlara girdik, eğitimlere girdik, oraya gittik, buraya gittik, staj yaptık, şirkete gittik. Bir sürü şey yaptık ve bu süreç boyunca sürekli kendimizi beğendirmeye çalıştık tabii ki bizi işe alsınlar diye. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok yani bunu yapabilirim. Bu ne kadar yorucu da olsa bunları asla şikayet etmedim. Beni zorlayan asıl şey stajyerlerdi. Evet. <laughs> Koreli insanlardan ağzımın payını bir tur daha almış oldum. Yine beni şaşırtmadılar. Yine gerçekten hiç mi hiç şaşırmadığım şeyler oldu. Bütün insanlar hakkında konuşmak istemiyorum. Biz iyi insanlarla da tanıştım ama direkt benimle birlikte çalışan pazarlama stajyerlerinden büyük bir kazık yedim. Tek tek burada bana şöyle yaptılar, böyle yaptılar diye anlatmayacağım. Daha önce böyle bir şey, böyle videolar <laughs> çekiyordum, artık çekmek istemiyorum. Ama genel olarak bunların bazılarının yaşları küçük, bazılarının yaşları büyük. Totalde kaç kişiyiz? Ben dahil 6 kişiydik pazarlama olarak. Benden bir şeyimden rahatsız mı oldular bilmiyorum. İşlerinden bir tanesi, hepsi de değil. Bir tanesi bir yılanın başı çıkıyor ve benden hoşlanmadığını, ay nar ne güzel. Benden hoşlanmamaya karar veriyor. Bunun sebebi de şu an gerisini anlatmayacağım için birazcık hani direkt bunu söylemem şey olabilir. Beni kıskanıyordu ama böyle söyleyince de çok şey oluyor. Ay evet evet herkes seni kıskanıyor falan. Böyle değil. Gerçekten korkuyordu benden. İş yerinde onu büyük bir rakip olarak görüyordu beni. Çünkü ikimiz de aynı departmanda aynı şekilde çalışıyorduk. Ama halbuki ben onunla hiç rakip olarak görmedim kendimi. Çünkü çok farklı özelliklere sahibiz. Bir kere onun da iyi yönleri var işe alım konusunda, neyse. Ama olay zaten bunları geçti. İşe alınma korkusundan sen, aa o benim rakibim den ziyade çok çok farklı yönlere geldi. Bana her gün zehir etmeye başladı ve ben altında kalmamaya başladım. Ama bu sefer işte kavga etmeye başladık. Yani ofisin ortasında bildiğim birbirimize böyle bağırıyoruz, şey yapıyoruz. Ve stajyeriz, altını çiziyorum. Gerçekten işe ayaklarım geri geri gitmeye başlıyordu. Ben işe girsem, ben bu kadar girmek istediğim bir yer, o kadar sınavlardan geçmişim, şeyler yapmışım, şöyle birkaç ay kalmış. Ben bu işe mi girmeyeceğim ya da hani böyle ömür mü geçer? Hani daha stajyer olarak bile dayanamıyorum. Bir de buraya gireceğim, yıllarca burada çalışacağım. Ondan sonra ben bu dönem boyunca bayağı stres falan oldum. Ondan sonra stajın son günü işte hep beraber son mülakatlarımıza girdik. Stajın son günü büyük bir projeye hazırladık hepimiz. Bu projeyi hazırlarken de benim projemi çaldı.
Yani dediğim gibi yine detay vermeyeceğim. Benim projemin kendi projesi varken bana nasıl anlatsam ya? Ay, toparlayamıyorum. Çok sinirleniyorum. Bana direkt benim üstüm dedi ki bunu yap. Bana direkt konuyu kendileri verdiler. Tamam, senin bunu yapmanı istiyorum dediler ve benim projemi biliyorsunuz. Bir saniye geliyorum. Sizinle de hani anketler falan yapmıştık. Bir tane Kore ürününü Türkiye'ye getirelim. Türkiye'ye ihracat yapalım ve influencer marketingi kullanalım diye benim influencer marketing üzerine yapmamı istemişlerdi. Ve ben onların isteği üzerine influencer marketingle yaptım ve ihracatla yaptım. Bu arkadaşımız hangi konuyu seçti? Influencer marketing. Hangi konuyu seçti? İhracat. Aa. Aa. <laughs> Ve geliyor bana sorular soruyor bir de küstah. Influencer marketing hakkında sorular soruyor. Şunu nasıl yaptım, bunu nasıl yaptım falan filan. Benim projemi gerçekten çaldı bu arada. Ne fayda, ne fayda. Influencer marketing hakkında hiçbir şey bilmiyor. Neyse. İşte yaptı bir şeyler. Nasıl yaptı inanın hiç bilmiyorum. Hiçbir şey sormadım. O benim projem hakkında her şeyi sordu. Her şeyi öğrendi. Ben hiç oralı olmadım. Ondan sonra işte son gün böyle proje yapıldı falan filan. Bunlar bir birlik oldular. Böyle bir dışlamalar. Hani hep kendi işlerinde bir şeyler falan filan. Bunlar bittikten sonra diğer bütün böyle departmanca hani stajyerler olarak genelde yemeğe gidiliyor. İşte bir bu staj boyunca çok zorlandınız. İşte gelin bir işte bira tokuşturalım kafasında böyle içmeye gidiyorlar, tamam mı? Bizden öyle bir şey yoktu. Ondan sonra bakıyorum kimse eve gitmiyor. Allah Allah, konuşulan bir şey de yok. Ondan sonra evine gitmiş olanlar geri falan çağrılıyor. Hani sunumunu yapmış. Onlar çağrılıyor falan. Duyuyorum bunları. Allah Allah falan filan. İşte gidiyorlar yukarıya selamlıyorlar ama ikisi el ele tutuşuyor gidiyorlar. Ben yokum. Halbuki üçümüz yan yana oturuyorduk kaç ay boyunca. Neyse. Allah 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 yaparken ondan sonra baktım hiç kimse eve gitmiyor dedim. Hayırdır siz bir şey takılıyorsunuz mu? Onlar da he biz hepimiz stajyerler olarak buluşup pazarlama stajyerleri olarak buluşup pazarlama stajyerleri olarak buluşup işte yemek yiyeceğiz. Aa dedim. Öyle demek. Senin de şeyin yoksa sen de gel. Yani gel ama şey hani sen de gelsene. Sen de gel vaktin varsa böyle. Benim zaten vaktim yoktu. O ayrı bir konu. Şimdi bunu çok yanlış anlayacaklar olacak. Seni davet etmek zorunda değiller. Seninle takılmak zorunda değiller. Onlar senin arkadaşın değil. Olaylar bunlar çok geçiyor. Eğer bu zaten bu soruları şu anda söylüyorsunuz, direkt videoyu kapatın gidin. Benim söylediğim şeyi hiç <laughs> anlamıyorsunuz demektir. Ne öyle şeyler oldu. Ondan sonra benim çok sinirim bozuldu. Zaten bayağıdır, haftalardır hiç kimse grup chatten de konuşmuyordu. Ve hani şey açıklanıyor. İşe girdiğimiz açıklanıyor.
Bana içlerinden bir tanesi yazıyor sadece. İçlerinden genel olarak en çok yakın olduğumu düşündüğüm kişi bana yazıyor ki aa Betül işe girmişiz falan filan. Başka grup chatte hiç kimse ağzını açmıyor. 6 kişilik grup chatte hani işe girmişiz, kimse mi kimseyle konuşmuyor? Bari bu kadar belli etmeyin yani başka grup olduğunu. Ondan sonra ben bunları hiç şey yapmadım ama bu dönem boyunca çok şey oldum. Çünkü işe girmeme bile sevinemedim. Bununla mı çalışacağım ben? Bu grupla mı çalışacağım? Yani hiçbir şey yok yaptım. Gerçekten durduk yere işlerinden bir tanesi diyor ki bu kızı ben sevmedim, hadi bunu dışlayalım. Diğerleri de hepsi koyun sürüsü gibi gidiyorlar. Bu o kadar klasik bir şey ki yani hiç kimsenin kendi bir karakteri, kendi düşünceleri olmadığı için başkalarının düşüncelerini de devam ederek, takip ederek yaşayan bir koyun sürüsü. Çünkü kendileri dışlanmaktan o kadar korkuyorlar ki hayır ya durun, bu yaptığımız şey doğru bir şey değil. Hani dışlamayalım demeye karakterleri yetmiyor. Dizilerde bile biliyorsunuzdur neden bu kadar zorbalık, bu kadar dışlama şeyleri var dizilerde. Çünkü hepsi gerçek, hepsi gerçek hayatlardan uyarlanma şeyler yani. Lanet olası bir kültür. Gerçekten kültür. Kendisi de söyledi. Ben işte dediğim gibi bana bu işe girdim haberini veren kızla yakın olduğumu düşündüğüm için ona bunları söyledim. Dedim ki işte böyle böyle ben kırıldım, yaptığınız hiç hoş değildi falan diye. O da dedi ki işte neden böyle yaptığımı anlayacaksın falan filan. Böyle saçma sapan bir sürü bahaneler uydurdu ve öyle bahaneler uydurdu ki ben kahkahalar attım mesajları okurken. Neyse ondan sonra işte bana özür diledi benden. Ben de takmadım. Öyle kaldı. Ondan sonra işte ben bayağı ağladım. Ertesi gün bir haber daha geliyor. Bir bakıyorum. <laughs> Departmanım değişmiş. Ben yeni bir departmana gitmişim ve bu benim gerçekten dilediğim tek şeydi. Yani diyorum ki ah keşke, keşke böyle bir şey olsa ve bir durduk yere benim sunumumda, benim projemi sunarken normal 4 kişi gireceklerken birden 5 kişi giriyor. Bir kişi daha giriyor. İthalat kısmındaki en yüksek kadın giriyor oraya ve bana bir sürü soru sordu. Başka hiç kimseye soru sormamış. Bana var ya 4-5 tane soru sordu böyle. Ben ne oluyoruz oldum yani. Hani hiç hazırlıklı olmadığım şeyler. Benim sunumum ihracat, bana sürekli ithalatla alakalı sorular falan soruyor. Neyse ben cevap verdim onlara bir şekilde. Ondan sonra işte diyordum keşke, keşke ya, keşke beni gönderseler başka yere falan filan diye. O hatta o yüzden bunu çok istediğim için proje konumu da birazcık böyle farklı departmanlara göre hazırlamıştım. Sonra bakın Allah'ım aklıma o kadar çok şey geliyor ki biz bu kızla oturuyoruz. Hemen biraz konu biraz kayacak ama bu kızla oturuyoruz. Beni sırf şey o görmesin diye, hani rakip görmesin diye şey dedim hani ben aslında bu departmanda çok kalmak istemiyorum. Başka departman, şu departman işte C departmanına gitmek istiyorum. O da demesin de ben de C departmanına gitmek istiyorum.
Neyse, devam ediyorum. Küçük bir nokta. Yani size bir tek tek yaptıklarını anlatsam çeneniz düşer. Benim düşmez çünkü çok alıştım <laughs> dediğim gibi hiç şaşırmadım. Neyse. Sonra bir bakıyorum benim departmanım değişmiş ve gittiğim departman şu anda o kadar mutluyum ki yani iş çok zor. Gerçekten çok zorlanıyorum ve bana verilen görev de çok zor. Birden kendimi böyle büyük bir okyanusun içerisinde bulmuş gibi hissediyorum. Ama yine de onlardan çıktığım için çok mutluyum. Kendi işlerini kendileri artık yiyebilirler. Kendimi onlara sevdirmek zorunda değilim. Bir de tuhaf tuhaf şeyler beni görünce böyle aşırı sevmeler ama nasıl bir aa Betül gibi. Gerçekten abartmıyorum. Böyle hani çok high tension'lara çıkmalar, sonra bir dahaki gördüğümde suratıma bakmamalar falan. Ya da aptal aptal bu tür şeylerle yani çalışalım falan, paramızı alalım gidelim. Ne gerek var böyle şeylere ya? Gerçekten neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Öyle. Yani böyle psikolojik olarak çok zorlu bir süreçten geçtim yine. Allah'ın <laughs> belaları gerçekten. Ama dediğim gibi şu anda artık toparlanıyorum. Daha iyi bir departmandayım. Daha önü açık bir departmandayım. İthalat departmanına girdim. İnşallah güzel bir yerdir. Gerçekten çok da erken konuşmak istemiyorum. Çünkü şu anda tam 1,5 ay falan da oldu. İkinci aydayım. Çalışan olarak girdim. Sütçü firmasında <laughs> ithal ürünler getirtiyorum. Öyle. Böyle bir durumlardan geçtim. O yüzden kendimde hem psikolojik olarak gidip bunlarla orada böyle savaşmak, ondan sonra kendimi o şirkete beğendirmek, işimi iyi yapmaya çalışmak, güzel bir proje ortaya çıkartmak, işe girmek için bütün performansımı ortaya koymak derken bu süreç beni gerçekten çok yordu. Ama güzel sonuç aldım ve işe girdim. O yüzden gerçekten çok mutluyum. Yaptığım şey hiç kolay bir şey değil. Hiç mütevazı davranamayacağım. Herkes çok şaşırıyor. İlk defa böyle bir yabancı çalışan alıyorlar. Ben ilk defa böyle bir şirkete giriyorum. İlk defa bir şirkete giriyorum. O yüzden her şey herkes için çok yeni. Onlar bana alışıyor. Ben onlara alışıyorum. İşi öğreniyorum. Yapabilir miyim hiç bilmiyorum ama bakacağız. Yani her geçen gün iş daha da zorlaşmaya başlarken birazcık daha alışıyorum, böyle bir şeyler oluyor. Bu dönemde de sizi çok aksattım. Gerçekten çok özür dilerim. Yani aslında YouTube'u hiç bırakmak istemiyorum. İnanın hiç bırakmak istemiyorum ama mezun olurken çok yoğundum. Ondan sonra gerçekten hayatım için savaşıyorum. Bunu İngilizce söyleyince daha mantıklı oldu. Türkçe'ye çevirince bir tuhaf oluyor. O yüzden çok güç bulamadım kendimde. Vakit ayıramadım buralara. Ondan sonra izlenmelerim hep düştü tabii. Ama bu videoyu izleyen kemik takipçilerime çok teşekkür ederim. Gerçekten her zaman yanımda olduğunuz için çok mutlu hissediyorum. Her yerde sizinle gurur duyuyorum. Böyle benim Instagram'a bakıyorlar işte, YouTube'a bakıyorlar. Herkes böyle "Aa Betül işte sen YouTube'u yapıyorsun" falan derlerken gerçekten çok gururlanıyorum. Çok teşekkür ederim. Destekleriniz benim için çok çok ama çok büyük bir anlam ifade ediyor. Bir kişi bile şu an bunu izliyorsa, yüzünde bir gülümseme oluştuysa benim için ne mutlu. Umarım daha fazla videoda atmaya devam ederim. Bana Instagram'dan da yazıp vlog istediğiniz için de ayrıyeten çok teşekkür ederim. Sizler sayesinde tekrardan güç buldum ve şu anda bu videoyu çekiyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki detayları da anlatırım. İşte Instagram'dan soru cevap da yapabiliriz. Bir sonraki videolarda da şey yapabiliriz. Gene uzatmayacağım demiştim. Bayağıdır konuşuyorum. Öyle. Ay çok mutluyum şu an YouTube'da olduğum için. Teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir de bunu göstermedim. Bakın. Nar yiyeceğim. <laughs> Bye bye.